Antalya'da yaklaşık 7 yıldır kayıp olarak aranan Elena Beyder Usluca'nın eşi tarafından öldürüldüğü ortaya çıktı. Katil zanlısı suçunu itiraf etti ve yer gösterdi. Tarihler 25 Aralık 2018'i gösterdiğinde M.E.U., Muratpaşa Demircikara Polis Merkezi'ne başvurarak yabancı uyruklu eşi Elena Beyder Usluca'nın bir aydır kayıp olduğunu bildirdi. Başvurusunda, kanser hastası olan eşinin 24 Kasım'da evi terk ettiğini ve zaman zaman benzer şekilde ortadan kaybolduğunu öne sürdü. Ancak bu başvuru, yaklaşık 7 yıl sonra aydınlatılacak korkunç bir cinayetin başlangıcı oldu. Antalya Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri, kayıp ihbarının ardından geniş çaplı bir soruşturma başlattı. Yıllar süren detaylı çalışmalarda, Elena Beyder Usluca'dan hiçbir haber alınamadığı, yurt dışına çıkış yapmadığı ve herhangi bir banka işlemi veya telefon, HTS, kaydının bulunmadığı tespit edildi. Bu durum, şüpheleri eşi M.E.U. üzerinde yoğunlaştırdı. Soruşturmayı derinleştiren polis, yaklaşık bir yıl boyunca şüpheli M.E.U.'yu teknik ve fiziki takibe aldı. Toplanan deliller, Elena Beyder Usluca'nın 24-26 Kasım 2018 tarihleri arasında eşi tarafından öldürüldüğünü ve cesedin ortadan kaldırılması için M.E.U.'nun kardeşi R.U.'dan yardım aldığını işaret ediyordu. Yeterli delile ulaşılmasının ardından harekete geçen ekipler, düzenledikleri eş zamanlı operasyonla M.E.U. ve kardeşi R.U.'yu gözaltına aldı. Sorguya alınan M.E.U., cinayeti itiraf etti. İfadesinde, olay günü eşiyle aralarında bir tartışma çıktığını, yaşanan arbede sırasında eşinin yere düşerek hayatını kaybettiğini iddia etti. Paniğe kapıldığını söyleyen zanlı, cesedi Aksu ilçesindeki Kumköy ormanlık alanına tek başına götürüp gömdüğünü belirtti. İtirafın ardından zanlı M.E.U., polis ekiplerine cesedi gömdüğü yeri gösterdi. Bunun üzerine yapılan arama çalışmalarında kayıp Elena Beyder Usluca'ya ait olduğu değerlendirilen kemik parçalarına ulaşıldı. Emniyetteki işlemleri sonrası Antalya Adliyesi'ne sevk edilen eş M.E.U., eşe karşı kasten öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.